Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patlıcanla çok güzel bir kahvaltılık tarifim var. Yapımı çok kolay, lezzeti de bir o kadar güzel. Dilerseniz yapımına geçelim. Patlıcanımı öncelikle güzelce yıkadım. Tepesini ve burasını keselim. Ve birer santim genişliğinde patlıcanımızı soymadan hepsini bir ayarda bu kalınlıkta doğrayalım. Üzerine iki tatlı kaşığı tuz atıyorum. Bir on beş dakika bekletelim. Acı suyu çıksın arkadaşlar. Ben bir adet patlıcan kullandım. Siz kişi sayınıza göre ayarlayabilirsiniz. Patlıcanlarımı tuzlu, da, tuzlu sudan çıkarttım. Bir kere yıkadım. Kağıt havluyla kuruladıktan sonra patlıcanlarımızı içini oymaya geçiyorum. Elimize bir çay kaşığı alıyoruz. Bu şekilde çok kolay arkadaşlar. Bu şekilde bir halka şeklinde patlıcanlarımızın içini çıkartalım. Patlıcanlarımızın içlerini oydum. İçinden çıkan patlıcanlarımızı da bu şekilde küçük küçük küp küp doğrayalım. Patlıcanlarımızı küçük küçük doğradıktan sonra bir adet yeşil soğanımız var. Onu da küçük küçük doğrayacağız. Bu tarifle bu tarifi kabakla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımda tarifi var. Dilerseniz izleyebilirsiniz oradan. Kabakla da çok güzel oluyor. iki adet sivri biberimiz var arkadaşlar. Ortasından bölüyorum. Ve bunları da ince ince doğruyorum. Sucuğumuz var. Onu da ortadan bölüyorum. Tekrar bu şekilde üçe bölüyorum. Küçük küçük olsun parçaları. Sucuğumuzu da bu şekilde doğrayalım. Bütün malzemelerimizi doğradık. Bir adet yumurta koyuyorum. Doğradığım malzemelerin üzerine bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. Malzemelerini tekrar videomuzun alt kısmına tek tek yazacağım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Bir yemek kaşığı nişasta koyuyorum.
Birazcık canlı olsun. İyi bir yemek kaşığı dolusu koyarsanız yeterli olur nişastası. Güzelce karıştıralım. Harcımızı güzelce karıştırdık. Şimdi pişirmeye geçelim. Isıyan yağımızın içine yarım çay bardağı sıvı yağ aldım arkadaşlar. Isıyan yağımızın içine patlıcanlarımızı dizelim. Ve hazırladığımız harcımızdan patlıcanlarımızın içine dolduralım. Şu şekilde de şöyle bastıralım. Yerleşsin. Karıştıra karıştıra alalım ki altı sulu üstü susuz olmasın. Bu şekilde bütün patlıcanlarımızın içine dolduralım. Patlıcanlarımızın altını kontrol ediyoruz ve kızaran patlıcanlarımızı çeviriyoruz. Tekrar kontrol ediyoruz arkadaşlar. Ve altı kızaran patlıcanlarımızı servis tabağımıza peçete koydum. Üzerine hepsini alalım kızaran patlıcanlarımızı. Diğer patlıcanlarımızı da aynı öbürü gibi pişiriyoruz arkadaşlar. Kahvaltılığımız hazır arkadaşlar. Çok güzel oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kolay gelsin. Bugünlük tarifim bu kadar. Tarifimi beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.